Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ayarlarımı gösteriyorum. Canlı yayınlarda sürekli soruyorsunuz. Abi işte kamera ayarları nasıl, kol ayarları nasıl, kariyerini oynarken ayarları nasıl yapıyorsun, seçkinde mi oynuyorsun, efsanevi mi gibi sorular soruyorsunuz. Bugün sizlere hepsini göstermek için sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Canlı yayınlarla ilgili konuşmuşken bu arada onu da söyleyelim. Kick kanalımızı açtık arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında veya kanaldaki profilindeki hakkımda kısmından Kick kanalımın linkine ulaşabilirsiniz. Oradan da beni takip ederseniz hafta içi 5 gün yani hafta içi her akşam kısacası arkadaşlar orada saatlerce FIFA Ultimate Team oynayacağız. Gelelim şimdi ayarlara. Evet arkadaşlar, şöyle sol üst köşeden ayarlara giriyoruz ve işte burada ayarlar diyeceksiniz direkt. Online ayarlara girmeyeceksiniz. Buradan da oyun ayarlarına gireceksiniz arkadaşlar. Kontrolleri özelleştiri göstermek gerekirse klasik kullanıyorum arkadaşlar. Yani bazı FIFA'cılar mesela yuvarlağı şut, kareye orta olarak kullanıyor. Ben klasik kullanıyorum. Kareye orta, yuvarlağı şut olarak kullanıyorum. Ardından oyun ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Oyun ayarlarında direkt böyle bir ekran bizi karşılayacak. Oynanış kısmında rekabetçi ve özel ayarlar var arkadaşlar. Özel ayarlarda otomatik şut, destekli kafa vuruşu, şut desteği, otomatik doğal yetenek pası, bunların hepsini destekli yapabilirsiniz, açabilirsiniz ama kariyer modu FC 25'in kariyer moduna göre bu sene çok daha kolay olmuş arkadaşlar. Ben öyle algıladım, yani bana öyle geldi, bilmiyorum. Ben bunu özelde kullanmıyorum arkadaşlar. Özelde kullanıp bütün şeyleri açmıyorum. Ben bunu rekabetçide kullanıyorum. Rekabetçide kullanmak şöyle bir avantaj da sağlar arkadaşlar sizlere. Biliyorsunuz Ultimate Team oynarken rekabetçide ayarlarında oynanıyor. Yani Ultimate Team'e de ayak uydurmuş olursunuz. Yani Ultimate Team'e girdiğiniz zaman en azından çok daha fazla yabancılık çekmezsiniz. Zaten sağ tarafta da yazıyor gördüğünüz gibi. Rekabetçi açtığınız zaman, rekabetçi ayarını açtığınız zaman işte otomatik şut, destekli kafa vuruşu, doğal yetenek pasları vesaire vesaire olmayacak arkadaşlar. Doğal yakın markaj vesaire. Ama burayı sadece rekabetçi almıyorum. Rekabetçi aldıktan sonra şut desteğini de destekliden hassasa çekiyorum arkadaşlar. Destekli yaptığınız zaman Ultimate Team'deki gibi yani hangi yön tuşuyla vurursanız vurun top her türlü giriyor arkadaşlar. Bir şekilde giriyor. O yüzden şutu hassasta kullanıyorum ki gol atmam çok daha zorlu olsun arkadaşlar. Onun dışında ara pas desteği ve havadan ara pasını yarıda bırakıyorum. Yerden pas desteği, orta desteği ve havadan pas desteğini destekli de bırakıyorum arkadaşlar. Bunların gerisi de zaten herkes için aynıdır diye düşünüyorum. Şu reaksiyon kalibrasyon hassasiyetini sıfırda bırakıyorum. Böyle diğerleri zaten herkes için aynı ama üst kısmı önemli olan, burayı rekabetçi alıyorum. Şut desteğini hassasa çekiyorum arkadaşlar ki yani mesela sallıyorum çaprazdan şut çekecek adam sadece üst oka basarak şut çekiyor ve gol oluyor. Yani Ultimate Team'de öyle oluyor. O zaten oynayanlar bilir.
Ama hassası aldığınız zaman yukarıya basıp çektiğiniz zaman top taça doğru çıkıyor arkadaşlar. Yani öyle kafanıza göre her yön tuşuna bastığınızda gol atamıyorsunuz. O yüzden kariyer modunu daha zorlaştırmak isteyenler için burayı hassas yapmak çok önemli arkadaşlar. Onun dışında burayı da yarı yarı, destekli, destekli ve destekli olarak kullanıyorum. Maç ayarları. Maç ayarlarını çabuk maçı kapattım arkadaşlar. Benim için bir anlam çok ifade etmiyor. Devre süresini burada 6 dakika gösteriyor ama kariyer modunda 4 dakika arkadaşlar. Sizin izlediğiniz kariyer videolarında devre süresi 4 dakika oluyor. Maçları 4 dakikada oynuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Biraz daha kısa olması da zorluk açısından yine daha iyi. Maçı çevirmeniz açısından çevirmeniz daha da zorlaşıyor gol yedikten sonra. Zorluk seviyesi bu ayarlar kısmında olmadığı için gösteremiyorum. Burada efsanevi var ama zorluk seviyesini seçkinde oynuyorum arkadaşlar ben. Bilginiz olsun, seçkinin altına hiçbir zaman şartlar ne olursa olsun. Rekabetçi modu açıyorum. Rekabetçi mod ne bilmeyenler için dünyanın en iyi FC oyuncularının oyun tarzını simüle eden zorlu bir rakiple karşılaştırmak için efsanevi veya seçkin zorlukta sadece etkinleştiriliyor. Zaten ben seçkinde oynadığım için rekabetçi modumda her zaman açık oluyor. Oyuncu temelli zorluğumda yine her zaman açık oluyor. Bu rakip takımdaki yıldız oyuncular kontrol edilirken gelişmiş zekaya sahip oluyor arkadaşlar. Bu ayarı açarsanız yine oyunu çok daha zorlaştırıcı hale getiriyor. Tam maç girişi tercihsel. Yani bunları da yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunu sürekli Tüpraş Stadyumu yapıyorum ama Ultimate Team'e girdiğimden herhalde dolayı sürekli stadyumumda değişiyor ve maç koşullarında yine rastgele kullanıyorum. Topta varsayılan bu sezonki Süper Lig'in topu arkadaşlar. Ve oyun türü ayarları. Arkadaşlar oyun türü ayarlarında rekabetçi, özgün ve özel var. Yine burada özeli alırsanız her şeyle oynayabiliyorsunuz. Bakın burada oyuncu hızları, şutlar, paslarla ilgili, sakatlıklarla ilgili, kalecilerle ilgili her şeyle oynayabiliyorsunuz. İstediğinizi arttırıyorsunuz, istediğinizi düşürüyorsunuz arkadaşlar. Her şey serbest. Özgün özellikle bu sezon kariyer oynayanlar için daha da geliştirilmiş halde sunulduğunu söylediler. Özellikle kariyer modu için dediğim gibi arkadaşlar. Daha yavaş. Diğer oyunlara göre daha yavaş. Mesela bakın rekabetçide sprint hızı aşağıda görüyorsunuz. Hızlanma vesaire 50 iken bunu özgüne çektiğinizde 38-48 olarak değişiyor. Yani daha yavaş bir oyun oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman özele çekmiyorum bu arada. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada da rekabetçide oynuyorum. Normalde özgünü denedim. Özgünle oynuyordum ama özgün bana çok yavaş geldi arkadaşlar. O yüzden bunu da rekabetçiye alıyorum oyuna başlamadan önce. Rüzgar etkisini düşük yapıyorum. Hava koşulu etkisini de açık yapıyorum. Hava koşulu etkisi benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar deplasman diyorum, özür dilerim. Rakip futbolcular için, yani yapay zekanın oynattığı futbolcuları etkilemiyor arkadaşlar hava koşulu etkileri. Sadece sizin oyuncularınızı etkiliyor. Özellikle yağmurlu havalarda, karlı havalarda yerler ıslakken topu inanılmaz aşıyor arkadaşlar ayağından oyuncular. O yüzden o çok etkili arkadaşlar. Burada hava koşulu etkisini açarsanız oyunu daha da zorlaştırırsınız. Yani Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Ben oyunu zorlaştırabildiğim kadar zorlaştırıyorum arkadaşlar. Yani zaten şurada şut desteğini hassas yapmamdan anlamışsınızdır. Yine burada seçkin seviyesinde oynuyorum. Oyun rekabetçi mod ve oyuncu temelli zorluk açık. Oyun türü ayarı olarak yine rekabetçi de oynuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü özgün bana çok yavaş geliyor. Siz isterseniz özgünde de oynayabilirsiniz. Ben bunu rekabetçi yapıyorum. Daha hızlı oluyor oyun, daha akıcı oluyor. Rüzgar etkisini düşük yapıyorum. Hava koşulu etkisini de yine açık yapıyorum ki hem gerçeğe doğru biraz uyarlanmış olsun hem de çok daha zorlu bir oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben FIFA'yı FC26'yı oynayabildiğim kadar zorlayıcı zorlukta oynamak istiyorum. Bir ayarlama çubukları. Bunu taktikselde tutuyorum arkadaşlar. Yine burada dinamik ve özel var. Yine özeli istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz özeldeki ayarları. Dinamik. Dinamik ya sağ tarafta yazıyor zaten. Taktiksel aynıdır fakat ayarlama çubuğu değerleri temel değerlere göre daha fazla dalgalanma gösterir. Bu aynı takımla birçok kez oynarken daha fazla çeşitliliği mümkün kılar. Fakat farklı takımlar arasında daha az ayrım olmasına yol açar. Özellikle bu cümle önemli. Fakattan sonrası farklı takımlar arasında daha az ayrım olmasına yol açar. Bunu benim önerim taktikselde tutmanız arkadaşlar. Taktikselde ne diyor? Bir karar mekanizması her maç temel davranışına göre bir miktar dalgalanma gösterir ve aynı rakiple birçok kez oynarken daha fazla çeşitliliği mümkün kılar. Yine bunu taktiksel yapmanız bence oyunu daha da zorlaştıracaktır arkadaşlar. Kamera ayarlarımı yine soranlarınız oldu. Kamera ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Ultra rekabetçi kamera devre dışı, tek oyunculu kamera klasik, çok oyunculu kamera tele yayın. Yine klasik, klasik, rush yayın, kaleci ol kamerası pro, kuvvetli şut ekranlaştırması kapalı ve özel kamera ayarları da buraya özel seçili arkadaşlar. Yükseklik 20, yakın yüksekliği 20'ye aldım. Hepsi 10'du bunların. Yüksekliği 20'ye aldım. Yakınlaştırmayı da 0'a çektim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle kamera ayarlarımı çok fazla soran oluyor. Özellikle <clears throat> Ultimate Team oynarken kamera ayarlarımı çok beğeniyorlar. Bana da bir takipçim canlı yayında bunu söylemişti. Ben de böyle yaptım. Görseller kısmı benim burayı bağlamsal yaptım. Bunları zaten arkadaşlar sağ tarafta ne olduğunu gösteriyor. Yani bunları bakın burada kafanıza göre bunları açıp kapatabilirsiniz. Burada çok oyunun zorluğunu etkileyen önemli bir şey yok. Ses ayarları isterseniz yine burada müziği vesaire açabilirsiniz. Ben tabi saha içi spikerini açıyorum. Maç anlatım sesini de 6'ya getiriyorum canlı yayınlarda. Spikerle oynuyoruz. Ama ben yaparken arkadaşlar bunu maç anlatım sesini sıfıra çekiyorum ki kariyer modunda zaten biliyorsunuz maçları ben anlatıyorum arkadaşlar. Spikerlik yapmayı seviyorum. O yüzden maç anlatım sesim sıfırda oluyor. Yine siz geri kalanını kendinize göre yaparsınız. Kurallar: kart görmem açık, elle müdahale kapalı, offside açık ve hakem katılığı varsayılan olarak kullanıyorum arkadaşlar ve yine sakatlıklar açık. Elle müdahalede çok fazla gereksiz ve saçma penaltılar oluyor arkadaşlar ki FC 26'nın hakemleri zaten kötü, daha da kötüleşsin istemiyorum. Yine buraları kendiniz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Grafik ayarlarında da bazı arkadaşlarım dedi ki bana, bir iki arkadaşım dedi ki oyunu aldım, çok donuyor, takılıyor, bilmem ne. Onlara söyledim arkadaşlar. Bunların hepsini otomatik yaptığınız zaman bilgisayarınız sizin oyununuz sizin bilgisayarınız için En iyi grafik ayarlarını, işleme ayarlarını, kalite ayarlarını yapacaktır ve bu da oyunun donmasını, takılmasını geçirecektir arkadaşlar. Canlı yayında bunu söylediğim arkadaşlarım yaptı. Onların sorunu halloldu. Eğer siz de bu sorunu yaşıyorsanız bunların hepsini otomatik yaparak bu zorlukları da atlatabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu en zor seviyede oynamak istiyorsanız benim tavsiyem kariyer modunda bu ayarları yapmanız. Özellikle şut desteğini hassas yapmanız ciddi anlamda zaten kariyeri zorlaştırmak için yetiyor. Ve tabii ki hava koşulu etkisini açık yapmanız arkadaşlar. Benim ayarlarım bu şekilde. Deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçekten zorlaştı mı, beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer deneyen olursa yorumlarınızda muhakkak beklerim. Dediğim gibi canlı yayınlarda arkadaşlarımız geliyor, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, Ultimate Team oynuyoruz, kadroyu geliştirmeye çalışıyoruz. Siz de aşağıdaki açıklama kısmındaki Kick linkine tıklayarak, Kick kanalının linkine tıklayarak kanala gelebilirsiniz arkadaşlar. Ya da Kick'e girip arama kısmına Serin Ozgur yazdığınız zaman 2R var sonunda. YouTube kanalı kullanıcı adım kanalıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Hafta içleri orada full yayında olacağız. YouTube'da videolarımız, Kick'te canlı yayınlarımız ara vermeden hafta içi devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine görmeyenler için şunu da söyleyeyim. Videoyu görmeyenler için arkadaşlar yine saat cumartesi akşamları yaptığımız hikayeli oyun yayınlarına YouTube'da devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz hafta içi 5 gün FIFA'nın üstüne bir gün kafa dağıtma günü yapıyoruz. O kafa dağıtma gününde de yine hikayeli oyun oynuyoruz arkadaşlar cumartesi akşamları. Hikayeli oyun yayınlarımızda da yine sohbet amaçlı katılabilirsiniz. Güzel ve eğlenceli yayınlar oynuyorum. Güzel oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmından Instagram hesabımda yine dilerseniz takip edebilirsiniz. Umarım ayarlar işinize yarar. Umarım bazı sorunlarınıza çözüm olmuş olur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, mobilden izliyorsanız hype puanı vermeyi ve siz de düşüncelerinizi, dediğim gibi siz nasıl, hangi ayarlarda oynuyorsunuz? Sizce kariyer modu bu sene gerçekten kolay mı olmuş? Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.